يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Tabi bu münasebet bizim için hem İslam alemi için hem de Türk dünyası için çok büyük, anlamlı bir münasebettir. Allah Subhanahu ve Teala yeri göğü yaradan, insaniyeti yaradan her zaman hatta bu insaniyet dalalete gitmesin, ecri yol tutmasın, beşeriyeti halk edenden ta en son Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bi'tasına kadar her zaman peygamberleri gönderip insanlara doğru yolu gösterip hem dünyada dalaletten, ecri yoldan, kötülükten korusun, hem de aynı zamanda ahiretini de korusun, cehennem azabından kurtarsın. Bu bir şeye delalet edir. Buna çok dikkat etmemiz lazımdı. O da Allah Subhanahu ve Teala ne kadar insaniyeti sevir. Allah Subhanahu ve Teala bizleri sevir. Bunu biraz sadece akli bir şekilde de cevlimizde biraz tutsak desek bu Allah Subhanahu ve Teala ne kadar insaniyeti, beşeriyeti haristı ve sevir. Bu kadar yer gök halk olup, hava halk olup, nimetleri verip onun yanında hele bir de peygamber gönderir. O peygamberler de işleri, hirsleri bu beşeriyeti dalaletten, kötü yollardan, kötü ahlaktan uzak etsinler. Bunun altında çizirem, durmağımız lazım.
Benim kanaatimde en zor konuşmak sevgili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hakkında çıkıp bu kadar değerli insanın karşısında konuşma yapmaktır. Temennimiz Rabbimiz bizleri utantırmaz. Aşkıyla meydana geldik ya Resulallah. Peygamberlerin sultanı Muhammed Efendimizin doğum günü kutlamak bizlere nasip ettiği için benim kanaatimde bu salonda oturan her birinden değerli insanlar çok şanslıdır. Hepimiz örnek hayatından her aşamasını takip ve tatbik etmeliyiz arkadaşlar. Gençliği, evliliği, yaşlılığı, dostluğu, idarəciliği, liderliği ve mücadelesinin yanında tevazu'u. Ancak bugün odaklanma istediğim bir husus vardı. O da Efendimizin çok önem verdiği gençlerdi. Ve çok yakından da gençlerle ilgilenmiştim. Peygamber Efendimizin mesajını ilk kabul eden gençlerimizdi. Ve Müslümanların arasında en fazla kesim 30 yaşından aşağılardı. İnancıyla güçlü kahramanların örneği Hazreti Ali İslam dünyasına, İslam alemine katıldığında 10 yaşındaydı. Biz de değerli arkadaşlar Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'den dediğimiz zaman örnek alak, biz de mutlaka ve mutlaka bir toplum olarak gençliğimize destek, gençlerimizin yanında asla ve asla gençlerimize sırtımız ve ihmal etmemeliyiz. Peygamber Efendimizin tecrübelerinden çok ciddi bir şekilde yararlanmalıyız. Gençleri ilim, bilim, siyasi alanda, edebiyat, birçok alanlarda beraberce bu salonda bulunan her sorumlu yanında yetiştirmelidir.